Babam. Benim adım Tuğçe. Sizi canım babam Ahmet'le tanıştırayım. Babamın çok güçlü kolları ve şefkatli elleri vardır. Babamla her zaman keyifli vakit geçiririz. Babam her şeyi oyuna çevirebilir. Elektrikler kesildiğinde mum ışığındaki gölgelerden hayal dünyamıza doğru yola çıkan bir oyun başlar. Şövalye olur, ejderhalarla savaşırız. Kuş olur, duvarda uçuşuruz. Babam verdiği sözü her zaman tutar. Babamla bir anlaşma yaparsak kazanmak garantidir. Uslu durursan dondurma alma sözü gibi. Babam ile oyun oynamak da çok eğlencelidir. Birlikte her zaman benim oyuncak takımlarım ile çay içeriz. Babam her oyunu neşeli bir hale getirir. Köpük balonuna hayallerimizi koyar, neşeyle şarkılar söyleriz. Babam bana sarı bir balıkmışım gibi davranır ve beni sarı balığım diye sever. Babam kardeşime her zaman iyi davranmam gerektiğini ve büyük olduğumu unutmayarak onu sevmemi söyler. Kardeşim ile tartıştığımızda babam aramızı düzeltir, beni sırtına alır, kardeşime de dinozor kostümünü giydirir ve hep birlikte kovalamaca oynarız. Babam her sabah işe gitmeden önce tıraş olur. Ben de tıraş oluşunu seyrederim. Bir keresinde beni güldürmek için yüzüme köpük sürmüştü. O gün babamla çok gülüp eğlenmiştik. Kar yağdığında ailece kardan adam yaparız. Ben kardan prenses yaparım, babam kardan kral, annem kardan kraliçe ve kardeşim de kardan prens yapar. Babam bahçe işlerinde çok yeteneklidir. Toprak işlerini babam ile yapmak çok eğlenceli olur. Babam el arabasını kullanacağı zamanlar ben de, ben de el arabasına otururum ve babam beni gezdirirken minik dinozorları kovaladığımızı hayal ederim. Babam yorulduğum zamanlarda beni omzuna alır ve beni gideceğimiz yere taşır. Babamın omzunda giderken kuşlarla birlikte havada uçuyor ve onlarla dans ediyor gibi hissederim. Babam her zaman benim yanımdadır. Ne zaman kendimi kötü hissetsem veya hasta olsam bilirim ki babam beni kucağına alır ve ben kendimi iyi hissedene kadar benimle ilgilenir. Babam böyle zamanlarda iyi hissetmem için sevdiğim şeylerden hangisini istediğimi sorar. Sevdiğim şeyleri yaptığımızda bütün korkularım geçer. Babam bana her şeyi başarabileceğimi söyler. Mesela astronot olabileceğime, Ay'a gidebileceğime inanır. Babamın bana inanması beni çok cesaretlendirir. Ben annemi, babamı ve kardeşimi çok seviyorum. Onların da beni çok sevdiğini biliyorum. Onlarla birlikte zaman geçirmeyi çok seviyorum.
Kaç yaşına gelirsem geleyim, babamın bana öğrettiği şeyleri, birlikte yaptığımız doğa yürüyüşlerini, oynadığımız oyunları asla unutmayacağımı biliyorum. Babam her zaman benim kahramanım olacak. Ona her zaman canım babam diyeceğim.